X O oyuncak hesabından hepinize merhaba akşam karşınızda. Bugün sizlere arkadaşlar matematik testi yap testi videosu çekiyorum arkadaşlar. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Bu arada şuralardan video benim kanalıma abone olması tuşuna basıp güzel de bir yorum yazıp en önemlisi de kanalıma abone olun, alıp bildirimlerin tümünü açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Üçüncü soruda kalmışım ben. Ee, arkadaşlar yirmi dördü yediye yediye yedi katına arkadaşlar çarpıyoruz. otuz yediyi altı katına vuruyor, şey, çarpıyoruz arkadaşlar. Hmm. Hmm. dört, on birden altısını çıkan da beş. Böyle. Evet arkadaşlar, bunun cevabı elli dört arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikinci sorumuza geçelim. Bunu buna bölünce iki yüz elli altıyı dörde bölünce alt tarafa doğru yirmi dört, on altı, altmış dört yapar arkadaşlar. yüz on üçü vurarız altıya, altı, sekiz yazarız bir yanda. altı, yedi, altı yüz yetmiş sekiz, iki yüz kırk altıyı da altıya böldüğümüzde dört, kırk bir. Mesela bunlar toplayacak. altı yüz yetmiş sekiz artı kırk bir, dokuz, yedi yüz on dokuz. yedi yüz on dokuzun da üstüne altmış dört geliyoruz arkadaşlar. dokuz ile dört, dokuz, on üç, on iki, on üç, üç yazarak bir yatta. Ee, yedi, sekiz, yedi yüz seksen üç. yedi yüz seksen üç. Bugünlerim arkadaşlar bu bir sayfanın yarısına kadar yazabileceğim sadece. A hangi rakamla e, evet, nasıl? Bir dakika bekleyin. Hmm, iki iki götürsek e, iki vur, iki yüz yirmi iki vuruyoruz yediye. dört yazıyoruz bir yanında, beş yazıyoruz bir yanında, on beş. Yok, olmuyor böyle arkadaşlar. Ee, öyle bir rakam koymalıyız ki. altı koyalım. altı, altı, altı çarpı yedi, iki, dört, altı, dört, E, kırk altı kırk altı altmış ikinin de artı sekiz yüz kırk dört altı sıfır yazarız bir yatta e, altı sekiz on dört on beş beş yazıyoruz bir dört bir beş. Aynen arkadaşlar altı yüz altmış altı yazıyoruz arkadaşlar. altı yüz altmış altı arkadaşlar. Bir ilk hani seksen altı her sonraki evvelkinden dört konuşmuş. Tamam. Böyle çiziyoruz arkadaşlar. Hmm, dört defa. Oho. Tamam. Buraya da böyle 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 çizdikten sonra arkadaşlar seksen altı ise seksen altı seksen altıyı çarparız dörde, dört yazarız iki yaptı otuz iki otuz dört tamam. seksen altı ile çarparız bir iki üç dört beş altı yedi sekize sekize sekiz yazarız dört yaptı seksen sekiz altmış sekiz arkadaşlar. Buradan da altı yüz seksen sekizin üstüne geliyoruz. üç yüz kırk dört iki üç e, bin otuz iki arkadaşlar. Sonra iki yirmi beş çarpı dört sıfır yazıyoruz iki yaptı dört tane sekiz on tamam. Hmm, yüz yapması için yüzü bölürüz ikiye eder elli. Mesela ki elli yapar. Motosikletçi üç saate yüz otuz beş kilometre yol gitti. Süreti e, hızı motosikletin hızından iki kat büyük olan otobüs üç saatte ne kadar yol gider? yüz otuz beşi bölürüz üçe. Ay, aynen aynen. on iki, on beş ver buraya. beş defa kırk beş süresi kırk beşi vururuz iki arkadaşlar doksan eder. doksanı da bölürüz arkadaşlar üçe eder otuz. Burada da otuz da bunun cevabı eder arkadaşlar. Otobüs dört saat. Ee, mesela tamam. sekseni bölürüz beşe eder kaç? Bir dakika şey. Güzel beş otuz hemen otuz da on altı. on altı ile böyle yok vururuz. Çarpırız arkadaşlar. altı defa dört dört yazarız iki yaptı. dört altmış dört. altmış dört kilometre saat. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bay bay.